ABCDE bir beşgen, bizden x açısı isteniyor. Beşgende iç açılar toplamını veren formül n-2 çarpı 180'dir. N yerine arkadaşlar kenar sayısını yazarız. Yani 5 yazarız. N yerine 5 yazılırsa 5 eksi 2 yani 3 kere 180 iç açılar toplamı 540. İç açılar toplarsak 90 artı 80 artı 150 artı 100 artı x'in 540'a eşit olduğunu biliyoruz. Burası topladığımızda 420 yapar. 540'tan çıkarılırsa x 120 derecedir. Cevap B seçeneği. ABCDE düzgün beşgen. Düzgün beşgenin bir iç açı ölçüsü 108. Kenarlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. O halde bakın ikizkenar oldu burası. İkizkenarlara göre taban açılar eşit. İkizkenar üçgenin tepe açısı 108 ise 180'den 108'i çıkarttığımızda taban açılar toplamı 72. 2'ye bölersek her bir açının ölçüsü 36 derece olur. Buralar 36'şer. C köşesi düzgün beşgenin bir köşesi yani 108 derecedir. 36 çıkarırsak buraya 72. AHC bir dik üçgen, iç açılar toplamı 180. 90 artı 72 artı x 180. X buradan 18 derecedir. Cevap D seçeneği. Şekilde O noktası düzgün altıgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi köşegenlerin kesiştiği noktadır. FC köşegeni, AD köşegeni ve BE köşegeni çizilirse bu nokta arkadaşlar bu köşegenlerin kesiştiği nokta. Bu durumda 6 tane eşkenar üçgen oluşur. Yani çizilen bu uzunluklar hepsi birbirine eşit olup bu üçgenlerin her birisi eşkenar üçgendir. Çünkü köşeleri çizdiğimizde açıortay 120 ise buralar 60 60 verir. Bu durumda 30 60 90 üçgen olduğunu görürüz. OHD üçgenin 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısını bulmak için kök 3'e böleriz. Kök 3'e böldüğümüzde kök 3'ler sadeleşti. 30'un karşısı 4. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 2 katı yani 8'dir. OD uzunluğuyla OB uzunluğu birbirine eşit. Yani x de 8. Cevap A seçeneği. Çizilmek istenen düzgün çokgen için kaç eşkenar üçgen kullanılmıştır? Şekiller kare ise açılarımız 90. Eşkenar üçgen açısı 60 derece. Burada bir tam açı oluştuğunu görüyoruz. O halde 90, 90, 180. 60 daha burası 240. 360'tan 240 çıkarılırsa oluşturmak istenen çokgenin bir iç açı ölçüsü 120 derecedir. İç açısı 120 derece ise 180'den 120 çıkaralım. Dış açısı 60. Çokgenin dış açısı 360 bölü n formülüyle bulunduğundan o halde n 6 yani oluşturmak istenen çokgen düzgün altıgendir. O halde 6 tane bu şekilde bakın kenar çizecek olursak bunlar arkadaşlar karenin kenarları. Bu şekilde karemiz var. Araya da arkadaşlar bakın bir tane eşkenar üçgen gelecek. Yine aynı şekilde bu şekilde bir karemiz var. Araya da bir tane eşkenar üçgen gelecek. Yukarıda da yine aynı şekilde bir tane karemiz. Araya da arkadaşlar iki tane eşkenar üçgen geliyor. Yani topladığımızda iki tane burada bakın. 3, 4, 2 tane de bu aralarda 5, 6 tane eşkenar üçgen oluşur. Cevap C seçeneği.
ABCDEF düzgün altıgeni B noktası etrafında 80 derece döndürülüyor. Bu durumda B köşesi sabit. A noktasına baktığımızda arkadaşlar A noktası bakın buraya gelmiş. A köşesi buraya gelmiş. O halde A köşesinin yaptığı hareket burası 80 derece olur. Düzgün altıgenin bir iç açı ölçüsü 120 idi. O halde 120'den 80 çıkarsak burası 40. A köşesi düzgün altıgenin bir iç açısı 120. C üssü köşesi de yine düzgün altıgenin bir köşesi 120. K, A, B, C üssü dörtgenine baktığımızda iç açılar toplamı 360 derece. O halde x artı 120 artı 120 artı 40 eşittir 360. Burasının 280 olduğunu görüyoruz. 360'dan çıkarsak x 80 derece. Cevap D seçeneği. Bir kenarı 8 olan düzgün altıgenden kare kesilip atılıyor. Şeklin çevresinde ilk duruma göre nasıl değişme olur? Bir kenar 8 ise bütün kenarları eşit olacağından bütün kenar uzunlukları 8. 6 tane kenar var. O halde ilk çevresi 6 çarpı 8'den 48'dir. Kare kesilince arkadaşlar bakın buralar 8 olur. Çünkü karenin kenarları birbirine eşit. O halde ikinci durumdaki çevresini hesaplayalım. Bütün kenarlar birbirine eşit oldu. Kaç tane kenar olduğuna bakılırsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kenardan oluşmuş. O halde her bir kenar 8 ise ikinci çevrenin de 64 olduğunu görüyoruz. Bakın çevre arttı. 64'ten 48 çıkarırsak çevrenin 16 arttığını görürüz. Cevap E seçeneği. Sorumuzda iki eş düzgün altıgen vermiş. Bir kenar uzunluğu 2 kök 3. Bizden ise KL uzunluğu isteniyor. K noktasını arkadaşlar doğrusal şekilde uzatalım. Bakın buraya tamamladık. Buraya F noktası dersek. Burası da E noktası olsun. EF bir köşegen, EF köşegeni düzgün altıgenin simetri ekseni bir kenarın aynı zamanda iki katıdır. Yani burası 4 kök 3. Bir kenar uzunluğu 2 kök 3'tü. Bakın burası da 2 kök 3. Ve simetri ekseni aynı zamanda açıortaydır. 120 ise bu açılarımızın ölçüleri de 60'ar derece. KL'yi bulmak için L noktasında bu köşegene dik bir doğru çizersek burada 30 60 90 üçgen oluşur. 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı burası kök 3. 4 kök 3'ten kök 3 çıkarırsak bakın bu uzunluk arkadaşlar 3 kök 3 olur. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katıydı. Kök 3'ün kök 3 katı yani 60'ın karşısındaki kenarda 3 olur. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. 2 kök 3, 3 kök 3 daha 5 kök 3'ün karesi artı 3'ün karesi eşittir x kare. Buradan 5 kök 3'ün karesi 75. 9 daha 84. X kare 84 ise x 2 kök 21 eşittir. Cevap D seçeneği.
Şekilde 3 tane düzgün altıgen verilmiş. Kenarların ortak olduğunu görüyoruz. Kenarlar eşse bu çokgenler eş. O halde köşegenler de eş olur. Yani turuncu çizgiye baktığımızda bunların birbirine eş olduğunu görüyoruz. 4 kök 3 ise toplam uzunluk buralar 2 kök 3 olur. Düzgün altıgenin bir iç açı ölçüsü 120. Kenarları birbirine eşit olduğundan taban açılar eşit ve bu açılar 30'ar derece. 30 30 120 özel bir üçgen. 120'nin karşısı 30'ların karşısının kök 3 katıydı. O halde 120'nin karşısı kök 3'e bölünürse 30'ların karşısı bulunur. Bunlar da 2'dir. Yani düzgün altıgenlerin bir kenarının 2 olduğunu görüyoruz. Bizden ise yeşil çizgi isteniyor. O halde köşeleri birleştirelim. Bu köşeleri birleştirirsek iç açı ölçüsü 120 idi. İkizkenar oluşacağı için bu açılar 30'ar derece. Yani burası 2 kök 3 oldu yine. Aynı şekilde 120 derece ise ikizkenardan bu açılar 30'ar. Kenarlar eşit olduğu için bakın bu köşegende yine 2 kök 3 olur. Bir iç açısı 120 olduğundan 30 çıkarsak buraya 90 kalır. Yani oluşan bu üçgen bir dik üçgen. Bu kenarda 2. Bir dik kenarının 2. Diğer dik kenarında 2 kök 3, 2 kök 3 daha 4 kök 3 olduğunu görüyoruz. Pisagor bağıntısından kareler toplamı bize yeşil çizginin uzunluğunun karesini verecektir. Yani x kare. 4 kök 3'ün karesi 48. 4 daha 52. X kare 52 ise x buradan 2 kök 13 olur. Cevap C seçeneği. ABCDE düzgün beşgen. Düzgün beşgenin bir iç açı ölçüsü 108 derece. AD köşegenin EF ve FB doğrularına eşit olduğunu görüyoruz. EB köşegeninde çizilirse düzgün beşgende eş sayıda kenar için alan köşegenler eşit. Yani AD köşegeni iki kenarı birleştirmiş. EB köşegeni de iki kenarı birleştirmiş. O halde bunlar birbirine eşit olur. Bu durumda EB'nin FE ve FB'ye de eşit olduğunu görüyoruz. Yani burada bir eşkenar üçgen oluştu. Yani açılarımız 60'ar derece. Düzgün beşgenin iç açısı 108'de. EAB'de bir ikizkenar üçgen. O halde ikizkenarlara göre taban açılar eşit. Tepe açısı 108 ise 180'den çıkarttığımızda taban açılar toplamı 72. Her birisi eşit olduğu için 2'ye bölersek 36'şer derece. Eşkenar üçgenin iç açısı 60 derece. Bakın burası arkadaşlar 60. O halde x artı 36 60. X buradan 24'e eşittir. Cevap D seçeneği. Sorumuzda yeşil boyalı bölgenin alanı isteniyor. Altıgenlerin kenarları 4, K ve L orta noktaları ise o halde buralar ikişer. Aynı şekilde bakın buralarda 2 2 oldu. Bir kenarı 4 ise buranın 4, buranın da 4 olduğunu biliyoruz. K ve L noktalarını birleştirelim. K ve L noktalarını birleştirdiğimizde bunlar orta noktalarsa çizilen bu köşegen arkadaşlar paralel olacaktır. Çünkü orantılı böldü. Bu köşegen düzgün altıgenin simetri ekseni olduğunda 120 ise burası 60'ar derece açıortaydır. O halde yöndeşlikten burası da 60 olur. Çünkü kenara paralel oldu. Yeşil boyalı bölgeyi dışarıya taşıyalım. Bunlardan bir tanesini ele alacak olursak Burası arkadaşlar 4 birim. Bakın burası 2, burası 2. Paralel olduğu için bu açılar da 60'ar derece. O halde buradan dikme inersek 30, 60, 90 üçgenleri oluşur. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı da kök 3'tür. Dikdörtgenden burası da 4 oldu. O halde ortadaki dikdörtgen alanı 4 çarpı kök 3'ten 4 kök 3. Buradaki dik üçgen alanı da dik kenarlar çarpımının yarısı kök 3 çarpı 1 bölü 2. Bundan 2 tane var. O halde topladığımızda bu dörtgenin alanı 4 kök 3 artı kök 3'ten 5 kök 3'tür. KL çizgisi bu yeşil boyalı bölgeyi arkadaşlar iki eşit parçaya ayırdığından o halde toplamını bulmamız için 2 ile çarparız. 2 ile çarptığımızda yeşil alan 10 kök 3'e eşit. Cevap C seçeneği.